14.000 kilometrede Fiat Egea 1.4 Fire motor atmosferik bir araç. Bugünkü montajımız kampanyalı olan ürünümüz Prins ecomax olarak montajımızı yaptık. Şu an aracımız teslimata hazır. LPG'de çalışıyor. LPG regülatörümüzü akünün alt kısmına su seviyesinden aşağı bağlıyoruz. Su akışı daha hızlı olması için. Gaz filtremiz, MAP sensörümüz, enjektörlerimizi de biz bu araçlarda buraya değil manifoldun alt kısmından aşağı montaj yapıyoruz. Hem yanma odasına daha yakın mesafeden püskürtme yapabilsin diye hem de görüntü olarak aracın da orijinalliğini bozmayacak şekilde manifoldun altına montaj yapıyoruz. Kaputu açtığımız zaman LPG ile alakalı ortada dökük, dağınık hiçbir şey göremiyoruz. Tertemiz bir şekilde montajımızı bitirdik. Aracımızın kilometresi 14.000 kilometrede. LPG butonumuzu buraya konumlandırdık. LPG tankımızı 42 litrelik standart olan simit tank montajımızı yaptık. LPG dolum noktasını sabit dolum olarak buraya montaj yaptık. Yani yakıt alırken herhangi bir aparata ihtiyaç olmadan sabit bir şekilde buradan yakıt alabiliyoruz. Müşterimiz bizi sosyal medya üzerinden buldu. Bizi tercih ettiği için teşekkür eder. Bol tasarruflu günlerde kullanmasını dileriz. Burada da montajlarımız devam etmekte. Yine günlerden Mercedes. İçeride de Mercedes montajımız var. Herkese iyi günler dileriz.